Merhaba, herkese iyi akşamlar. Özgür TV'nin Özgür Yorum programına hoş geldiniz. 7 Ekim günü Filistin direniş güçleri Gazze üzerindeki soykırımcı abluka ve kuşatmaya karşı Aksa Tufanı intifadasını başlatmış bulunmaktadır. Savaş bir ayı geride bıraktı. Savaş bütün vahşetiyle sürüyor. Bu akşam Özgür Yorum'da gündemimiz İsrail ile Türkiye arasındaki ekonomik ilişkiler ağırlıklı olacaktır. Biz bu akşamki programımızda Marksist teori yazarlarından Olcay Çelik'i konuk edeceğiz. Olcay Çelik ile özellikle İsrail-Türkiye ekonomik ilişkileri ve savaş ağırlıklı bir sohbet yapacağız. Emperyalizme, Siyonizme ve gericiliğe karşı direniş, intifada ve serhildan şiarıyla programımıza başlıyoruz. Merhaba Olcay Çelik, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, merhabalar, iyi akşamlar hepinize, tüm izleyicilere. Hoş bulduk.
Evet, bilindiği gibi konumuz savaş. Savaş halen devam ediyor. Savaşın sadece ölüm, vahşet boyutu yok. Elbette birçok boyutuyla birlikte ekonomik boyutu da vardır. En önemli yanı da budur. Zaten savaşlar genelde ekonomik krizleri çözmek için başlatılan nedenlerden birisidir. Şimdi özellikle biz Türkiye-İsrail arasındaki bu savaş konusundaki tutarlılığını tartışmak istiyoruz. Bunun en önemli boyutlarından birisi de ekonomidir. Şimdi Erdoğan bir yanda İsrail'e lanet okuyor, diğer yanda ise mevcut ekonomik ilişkilerinden hiçbir geri adım atmıyor. Hiçbir yaptırım uygulamayı düşünmüyor. Şu soruyu sorayım size. İki ülke arasında somut olarak ne gibi ekonomik bağlar var? Bu konuda düşüncenizi öğrenebilir miyiz?
Evet, yani somut ekonomik bağlardan bahsettiğimiz zaman aslında yani biraz da ekonomik çıkarların daha dar halinden bahsetmiş oluyoruz. Tabii bunları özetlemekle başlamak en doğrusu olur şüphesiz. Buna indirgenemese de. Şimdi iki ülke arasındaki ekonomik ilişkiyi öncelikle tabii dış ticaret üzerinden değerlendirebiliriz ve buna ilaveten de doğrudan yabancı yatırımlar dediğimiz, yani iki ülke burjuvazisinin birbiri içerisinde, birbirinin sınırları içerisinde yaptığı yatırımlardan bahsedebiliriz. Dış ticaret açısından bakarsak Türkiye-İsrail arasındaki ithalat-ihracat ilişkileri AKP'li yıllarda 6 kattan fazla artmış olduğunu görüyoruz. Yani hızlı bir artış var. Toplam hacim 9 milyar doları bulmuş durumda. Yani tabii ki Türkiye kapitalizminin toplam 600 milyar doları aşan dış ticaret hacminde bu çok büyük bir rakam değil şüphesiz. Nitekim İsrail Türkiye için 10. büyük ticaret partneri. Önemli elbette ki bunu söylemek gerekir. Bu ikili ticarette fazla veren taraf, yani daha çok mal satan taraf diyelim, Türkiye kapitalizmi. Yani şöyle bir oranlama yapabiliriz. 3 satıyorsa İsrail'e, İsrail'den 1 alıyor. İlişki, ticaretin boyutu daha çok böyle. Ne satıyor Türkiye İsrail'e? Daha çok çelik, ana metal, kimya ürünleri, otomotiv sanayisi ürünleri. Bunlar düşük teknolojili ve emek yoğun ürünler. Karşılığında da daha çok elektronik ve tıp alanında yüksek teknolojili ürünler ithal ediyor. Aslında İsrail için Türkiye'nin önemi göreceli olarak baktığımızda, yani rakamsal olarak baktığımızda sadece biraz daha fazla görünüyor bu açıdan, ticaret açısından. Zira İsrail için Türkiye 5. büyük ticaret partneri. Yani bu kamuoyunda çeşitli kerelerle de verilerle de gösterildi. İsrail'in çeliğinin örneğin ve petrolünün %65'i, çok büyük bir rakam bu, Türkiye'de üretiliyor ya da Türkiye'den geçiyor. Hani petrol için Bakü-Ceyhan boru hattından bahsedersek petrolün de %65'i Türkiye'den geçiyor ve İsrail'e gidiyor. Yani Filistinlilerin, Filistin halkının, soykırıma tabi tutulan Filistin halkının alnına dayanan silahların çeliği Türkiye'den gidiyor.
Orayı bombalayan tankların benzinini Türkiye'den geçen petrolle İsrail koyuyor. Yani bunu görebiliyor olmamız lazım.
Aynı zamanda bu şey de oluyor, bu uçakların eğitimi Konya'da yapılıyor ve uçakların da Konya'da kalktığı söyleniyor.
Yatırım şimdi yani bombalamayı daha çok mesela İsrail'in kendi SİHA'larıyla da yapıldığını görüyoruz. Uçaklar da elbette vardır, jet uçakları. Yani bunların nereden kalktığı hakkında bir bilgi sahibi değilim. Ama etrafta mebzul miktarda ABD üssü vardır. İsrail'in kendi havalimanları da vardır. Bunu da duyarsam şaşırmam. İsrail bu konuda havaalanı, silah, mühimmat konusunda maalesef ki hiç... Şimdi bu ekonomik ilişkilerde yatırımlara bakarsak da doğrudan yabancı yatırımlar olarak yani İsrail'in Türkiye'de 500'den fazla şirketi olduğunu görüyoruz. Ve bunlar çoğunlukla bildiğimiz uluslararası tekellerin temsilcilikleri diyebiliriz. Türkiye'nin İsrail'deki yatırımları da azımsanacak düzeyde değil. Yani İsrail kadar olmasa da. Örneğin birçoğumuzun bildiği, daha geçen senelerden de bildiğim bir Zorlu Holding var mesela. Yani İsrail'de 3 adet enerji santrali var. Ve bu İsrail'in toplam elektriğinin %10'u gibi, yani onda biri gibi çok büyük bir oranı üretiyor. İnşaat sektörünün, yani bunun yanında inşaat sektörü de Türkiye'nin, Türk şirketlerinin elinde diyebiliriz. Hatta yani İsrail'in kendi kaynaklarına göre Tel Aviv'in yarısını Türk şirketler, hatta tek bir şirket inşa etmiş bir durumda ve bu tek şirket İsrail'de yapılan tüm inşaatların %10'unu, yine onda birini üstleniyor. Belki de Gazze'ye örülen duvarların çimentosunda belki de Türk şirketlerinin payı var. Tabii bunun dışında yani ticaret ve yatırımlar dışında aslında daha önemli olan şey iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin geleceği. Yani ne düşünülüyor? İki ülke neyi planlıyor? Bunun Türkiye açısından bakarsak şöyle bir önemli rolü var İsrail'in. Doğu Akdeniz bölgesinde çıkarılan gazın Avrupa'ya taşınmasına Türkiye, Erdoğan, faşist Erdoğan aracılık etmek istiyor. Yani buna defalarca dile getirdi. Yani yakın zamana kadar da hep dile getiriyordu. Buna talip. İsrail'den bu ihaleyi almaya talip. Kabaca bu taşıma maliyeti de o 6-10 milyar dolarlık bir rakam aslına bakarsanız. Tabii gerçekleşmiş değil. Türkiye'nin gelecek projeksiyonu diyelim. İsrail için ise Türkiye özellikle Amerikan emperyalizmi ve Çin emperyalizmi arasındaki bu artı değer savaşında Tedarik üslerinin yeniden düzenlenmesi, daha Avrupa'ya yakın, ABD'ye yakın coğrafyaların tedarik üssü olarak kullanılması noktasında Türkiye'yi yeni bir ucuz emek cehennemi, yeni bir ucuz emek deposu olarak görüyor. Türkiye'de bu role zaten fazlasıyla talip.
Peki, şimdi bu derece devasa ekonomik ilişkiler ve bir ekonomik gücün söz konusu olduğu ortada. Ortada bir de savaş var. Yani Müslüman veyahut da Filistin halkına dönük soykırımcı bir savaş ve güçlerin eşitsizliği de açık ortada. Bir devletle savaş da söz konusu değildir. Sadece direniş güçleriyle bir savaş söz konusu. Türkiye'nin elinde bu derece güçlü bir ekonomik olanak ve güç varken bu ekonomik ilişkiler kesilmeden, çeşitli konularda yaptırımlar olmadan tutarlı bir savaş karşıtlığından söz edilebilir mi? Yani bu derece bunu Erdoğan'ın işte savaşa karşıymış gibi bir pozisyon sergilemesinde ne kadar bir tutarlılık ortaya çıkabilir?
Tabii yani çok doğru söylediniz. Yani maddi hayatı belirleyen şey fikirler değil, fikirleri belirleyen şey maddi hayatın yeniden üretimi ise, yani elbette ekonomik temele zerrece zarar vermeyen, zaten herhangi bir çatışmaya da girmeyen fikirsel bir karşıtlığın gerçek bir karşıtlık olmayacağını söylememiz gerekiyor. Burada şimdi Türkiye'de hani özellikle iktidar kanadında, hatta burjuvazinin muhalif kanadında da şu argümanları görebiliyoruz buna karşı. Yani neden ekonomik ilişkiler kesilmiyor noktasında. Ne yani İsrail Filistin'e saldırdı diye biz niye işimizden ekmeğimizden olalım? O başka, bu başka. Biz diplomatik yollarla çözmeye çalışacağız argümanlarını duyabiliyoruz ve bu kulağa çok reel politik, aklı selim, büyük devlet şövenizmini besleyen diplomatik bir hamle olarak geliyor. Ama aslında bu benim karım da, kazancım da katledilen Filistinli 4000 çocuğun canından değerlidir demenin janjanlı yolu diyelim. Ben onurum için, insanlık onuru için, katledilen insanlar için ne karımdan ne de kazancımdan vazgeçerim demektir. Yani mesele aslında basittir. Yani senin çeliğin, senin çimenton, senin aracılık ettiğin petrol ile bu katliam, bu soykırım, bu Siyonist soykırım yürütülüyorsa ve sen bunu engellemek için engelleyebilecekken hiçbir şey yapmıyorsan, ya burada bir karşıtlıktan değil, son tahlilde bir taraf olma durumundan dahi bahsedebiliriz. Yani Sadece İsrail'e giden silahların engellenmesi değil mesele. Yani İsrail'de Siyonizmin kalbinde sen ekonomik hayatı durdurabilme gücün var ve bunu yapmıyorsun. Böyle bir karşıtlık maddi bir temeli yok tabii ki her şeyden önce.
Şimdi sizin de belirttiğiniz biçimde bu derece güçlü ekonomik yaptırımlar söz konusu. Ama yani Erdoğan gerçekten önümüzdeki süreçte bunca ekonomik yaptırıma rağmen, ekonomik güce rağmen bir farklı politik bir pozisyon sergileyebilir mi? Veyahut da başka ülkeleriyle birlikte bu savaşa müdahil olabilir mi?
Yani tabii çok doğru bir soru. İki ülke arasındaki dolaysız iktisadi ilişkilerden yola çıkarak uzun vadeli çıkarımlar yapmak her zaman doğru olmaz. Çünkü bu dar ekonomik ilişkiler her şeyi doğrudan belirlemez. Bu sanıya düşmemek gerekir. Biz eğilimler üzerine konuşabilmeliyiz daha çok. Yani hani Erdoğan'ın, Türk burjuvazisinin eğilimleri neler olabilir bu savaşta diye. Şimdi eğilimler üzerinden konuşabilmek için de ekonomik verilerden ziyade aslında bir teoriye, bir bakış açısına, bir perspektife ihtiyacınız olması gerekir. Bir yönteme ihtiyacınız olması gerekir. Yani biz Marksizm-Leninizm üzerinden yöntemsel olarak bakıyoruz ve güncel emperyalizm teorisi üzerinden meseleyi değerlendiriyoruz. Şimdi bu temelimiz olmazsa komplo yığınlarına da davetiye çıkarmış oluruz ki bundan çok miktarda günümüzde şahit oluyoruz, var. Erdoğan'ın aslında Hamas'ı İsrail'e saldırtanın Erdoğan'ın olduğu, Erdoğan'ın gücünü aşırı derecede abartan veya tam tersi yönde değişik komplo teorileri de görüyoruz. Bu ekonomik veri kırıntılarına dayanarak. Yöntemsel olarak baktığımızda dediğimiz gibi bir emperyalizm teorisi çerçevesinden bakmalıyız. Emperyalizm teorisi en basit düzlemde bize ne söylüyor? Dünya ülkeleri emperyalist ülkeler ve sömürgeler olarak ikiye ayrılmıştır diyor. Yani bu sömürge ülkeler tabii en başta klasik sömürgecilikten daha sonra yeni sömürgeciliğe, günümüzde de mali ekonomik sömürgeciliğe doğru bir evrilme içerisinde oldu. Yani bugün dünyada bir emperyalist devletler var, bir de mali ekonomik sömürgeleri olan ülkeler var. Türkiye emperyalizmin bir mali ekonomik sömürgesi. Yani bunu koymamız gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Siyasi egemenliğini sağlamış olsa da ulusal burjuvazinin çıkarı tamamen emperyalizmin çıkarlarına bağlı vaziyette. Ne için? Emperyalist pazarları için üretebildiği ve onlardan sermaye akışı sağlayabildiği ölçüde büyüyebiliyor, ayakta kalabiliyor.
Yani burada bir organ ilişkisi var. Ve bu bize Türk burjuvazisinin kapitalist üretim tarzı içerisinde elbette ki Türk burjuvazisinin tam bağımsız bir güç olamayacağını, emperyalizmle çıkar çatışmasına giremeyeceğini söylüyor. Bu birinci eğilimde birinci tutmamız gereken bir şey, konu. İkincisi, emperyalizm tek kutuplu değil. Çağımızda çok kutuplu bir halde ve bir tarafta AB ve ABD emperyalizmi, diğer tarafta Rusya ve Çin emperyalizmi olmak üzere. Bunların arasında bir rekabet var. Dolayısıyla çıkarların emperyalizme bağlı olması demek tek başına yeterli değil. Erdoğan bu emperyalistler arasındaki çıkar çelişkilerinden çokça faydalanan bir şef, biliyorsunuz. Geçmişte bunun örneğini çok gördük. Bir ABD, bir Rusya safına çok gitti. Şimdi tabii bu da bize yeterli gelmeyecek. Bunu koymak da yeterli gelmiyor. Erdoğan'ın neler yapabileceğini kestirmek için. Şu üçüncü adım daha kritik anlamak için neler yapabileceğini. Evet, Erdoğan'ın iki emperyalist blokla da ilişkisi var. Ancak bir tarafla, yani AB, ABD emperyalizmle maddi ekonomik çıkarları çok daha kökensel, siyasi çıkarları çok daha bağlayıcı. Ne demek bu? Bir kere Türkiye kapitalizmi AB ve ABD pazarları için üretim yapıyor. Bu birincisi. Orta Doğu'da onların siyasi çıkarlarının temsilcisi. Yani orayla olan bağı çok daha kuvvetli. Yani kıyaslanamayacak derecede bugün için. Rusya ve Çin emperyalizmle ilişkisi daha çok pazar boyutuyla değil, tedarik boyutuyla. Yani oradan tedarik sağlayıp diğer pazarlara, AB ve ABD pazarlarına, emperyalist pazarlarına üretim yapıyor. Bu çok önemli bir nokta. Bu şu demek, yani hatta şöyle diyelim, Rusya ve ABD, Rusya ve Çin blokun için bile onların Avrupa'ya açılan kapısı olabilme pozisyonunu kovalıyor kendi içerisinde. Yani yüzü tamamen AB ve ABD emperyalizmine dönük. Şimdi İsrail'in hamisi de AB ve ABD emperyalizmleri olduğuna göre, Siyonizmin mucidi ve sahipleri de onlar olduğuna göre, İsrail ile Türkiye arasındaki ekonomik ilişkide, siyasi ilişkide esas olarak Türkiye'nin AB ve ABD emperyalizmle kurduğu ilişki üzerinden dolayımlanacaktır. Ya da en azından ona aykırı olmamak zorunda kalacak.
Peki.
Dolayısıyla Türkiye Orta Doğu'da tek başına oyun kurucu olarak ya da diğer emperyalist blokun savunucusu olarak İsrail'e doğrudan savaş açtı, aslında bu savaş da onun savaşıdır gibi çıkarımların gerçekle bir bağlantısının olmadığını düşünüyorum. Ancak dediğimiz gibi Bu bugün için olan bir şey ve bunun yakın zamanda da değişme emarelerini okumuyoruz. Yani örneğin ne iktisadi ne siyasi anlamda.
Şöyle bir şey sorayım. Evet, yani kapitalistler, emperyalistler ve gericiler cephesinde bu tablo var. Doğru. Ama şimdi bir de bizim cephemizden bakalım yani. Türkiye işçi sınıfı ve ezilen halklar savaş karşıtlığı devam eden veyahut da ekonomik ilişkiler üzerinden faşist şeflik rejimine karşı nasıl bir baskı oluşturabilirler?
Evet.
Yani bundan sonra savaşı sona erdirmek için nasıl bir politika izlemelidirler?
İsrail'e yönelik ekonomik yaptırım noktasında aslında senelerden beri süren uluslararası bir etkinlik, oluşum var. BDS diye bilinen. Yani Türkçe ifade edersek yani boykot, yatırımları geri çekme ve yaptırım hareketi var. Bunun yayınladığı listeler var. İsrail'e doğrudan fon sağlayan veya İsrail'le bağlı olan şirketlerin boykot edilmesi üzerinde. Bu bugünün konusu değil, bu senelerin konusu. Dolayısıyla boykot elbette ki seçeneklerden bir tanesi. Hani bunu küçümsememek gerekir. Yani şimdi bugün boykota dair baktığımızda bazı hani siyasal İslam'ın tabanı diyebileceğimiz kesimden kimimize komik gelebilen, dalga geçilme arzusu yaratan çeşitli boykot örnekleri sergilendiğini görüyoruz. Yani ben bunların değersizleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim asıl sorumuz bunları nasıl yeniden devrimciler bu boykotlara önderlik edecek? Nasıl onlar bu bayrağı ele alıp ileri taşıyacak? Yani bu noktadan yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla boykot seçeneklerden bir tanesi elbette. Ancak tek başına yeterli değil. Çünkü yani işçi sınıfının tüketimde tuttuğu yerden ziyade üretimden gelen gücünü devreye sokmak çok daha doğrudan darbe vurmanın imkanını yaratan bir şey. Örneğin tabii burada da ilk muhatabımız şüphesiz ki faşist şef Erdoğan, Türk Burjuva Devleti yani. Yaptırımları devreye koyması noktasında tüm ekonomik ilişkileri çekmesi için, kesmesi için diplomatik ve siyasi olmakla beraber buna dair eylemler ve etkinlikler muhakkak sürdürülmeli ilk muhatap olarak. Ancak şöyle bir acı gerçekle karşılaşıyoruz. 5. haftaya gireceğiz. Girdik. Türkiye ve Kürdistan'da hala emekçi solun düzenlediği merkezi, kitlesel bir miting yok. Yani Burada biraz şahsi konuşacağım. Yani ben bunu gerçekten anlamakta çok zorlanıyorum. Yani böyle bir girişim muhakkak ki vardır. Ancak henüz böyle bir şey tertiplenememesi gerçekten çok ilginç. Neler olabilir başka? Dediğimiz gibi yani Türk şirketleri İsrail'in çeliğinin ve petrolünün %65'ini üretiyor dedik ya da taşıyor dedik. Çok büyük bir rakam. Şimdi burada örgütlü olan sendikalar da ciddi üye sayılarına sahip. Yani BOTAŞ'ta ve metal sektöründe, yani çelik ve petrol dediğimiz zaman BOTAŞ'ı ve metal işçisini konuşacağız elbette ki. Onların sendikalarını konuşacağız. Çok sayıda üyesi var ve tüm bu sendikalar İsrail'i kınıyorlar, Filistin yanında olduğunu açıklıyorlar. Oysa yani düzenleyecekleri bir uyarı grevi, bir iş bırakma, hatta dayanışma grevi ki yasal değil elbette, 12 Eylül Anayasası gereğince ücret grevi dışında herhangi bir grev yapmak ama mesele yasallık değil, bir ses çıkartmak, engel olmak için bir adım atmak. Henüz de böyle bir şey duymadık. Umuyorum önümüzdeki dönemde böyle şeyler de tertiplenecektir. Tabii hiçbir ses çıkmıyor değil, yani haksızlık etmeyelim. Emekçi sol limanlara yürüyor, mahallelerde yürüyüşler yapıyor, büyükelçilik önlerine gidiyor. Aslında baktığımızda halihazırda süren protesto ve direnişlerde emekçi solun payı hiç az değil. Ama bunu daha ciddi hale getirmek, bunu üretim boyutuna kaydırmakla mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Yani neden?
Galiba bu savaş karşıtlığı konusunda şeylerin yani farklı eğilimlerin, düşüncelerin olmasının büyük bir rolünün olduğunu düşünüyorum. Mesela Hamas'ın varlığı şöyle bir sorun getiriyor. İşte bir Filistin direnişi olarak değil de sanki Hamas'la İsrail arasında bir savaş varmış gibi bir yaklaşım da söz konusudur. Bu konuda halen kafalarda bir karışıklık olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, doğru dediniz. Yani artık meseleyi çok açık koyacağımız bir noktadayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Hamas bu savaşı hala Hamas-İsrail savaşı olarak tarif eden, IŞİD ile Hamas'ı birbirine eşitlemeye çalışan, yani bunun gerçek olup olmaması mevzusundan ziyade bunun bir propaganda olarak öne çıkarmaya çalışan ve bu direnişin değersizleştirmeye çalışan her türlü siyasi bakış, yorum ve perspektif tamamen Siyonizm tezlerine yaslanmaktadır. Yani bunu savunanlar Siyonizm tezlerinden bilinçli ya da bilinçsiz hareket etmektedir. Yani bir savaşta propaganda alanında yürüyor aslında.
Ve hepimiz bu savaşta Filistin'in propaganda açısından dahi Filistin'in tarafını güçlendirmeliyiz. Direnişin tarafını güçlendirmeliyiz. Bugün Limteriş'in bir eylemi vardı. Biraz önce sabah gördüm başlık olarak da. Çok net bir şekilde mesela işçi sınıfının sendikalarından biri olan Limteriş koymuş. Tarafız, Filistin direnişinin tarafındayız. Bu kadar net. Amasız fakatsız. Dolayısıyla direnişi güçlendirecek, zihinlerdeki algıları sekteye uğratacak bu tip yorumları yapan şeylerden kaçınmak gerekir. Ve çok doğru bir noktaya parmak bastınız. Yani bugün hala merkezi, kitlesel, emekçi solun bir miting düzenlememesinin ardında da tam da sizin dediğiniz bu yanlış kavrayış, meseleyi yanlış koyuş vardır. Bu elbette ki siyasi yapıları birçok şeyden, ana gövdesini en azından geri tutuyor. Yani bunu görmek, göstermek ve tartışmak lazım. Bu propaganda alanında yürüyen savaşta da üzerimize düşeni hem dostlarımıza hem de düşmanlarımıza karşı yerine getirmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için başka programlarda da birlikte olmayı arzularım.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür. Evet. Konuğumuz Olcay Çelik'ti. Zamanımızın yettiği süre içerisinde İsrail ile Türkiye arasındaki ekonomik ilişkiler ve savaş boyutu noktasında ele almaya çalıştık. Bu akşamlık burada programımızı noktalıyoruz. Bir başka haftaya bir başka konukla birlikte olmayı arzuluyoruz. İyi izlemeler.